Kaymakamımızı ziyaret etmeye de gidiyorum. Onunla istişare yapmaya çalışıyoruz. Ama ne yazık ki bir muhtarlar toplantısında yemek yerken Kemalpaşa AK Parti ilçe başkanı giden kaymakam hakkında Allah bir daha öyle kaymakam Kemalpaşa'ya nasip etmesin diyorsa bu şaibe değil midir? Bu kaymakamın, bu önceki kaymakamın Kemalpaşa'dan sürülmesinde pay olanlar, yeni gelen kaymakamın burada bize biat edeceksin dediklerini de bir düşünelim arkadaşlar. Kesinlikle böyle olmuştur. Bunu emin ellerden almışım değerli dostlar. O zaman bu kaymakam da gittiği okullarda öğretmene hakaret eder. Esnafı dolaşırken esnafa hakaret eder. Bu hakkı kendisinden kendisinde bulur. Neden bulur? İşte böylesi bir yöneticilerle bir arada olduğumuz için bunu, bu hakkı kendisinde buluyor. Biz Kemalpaşa halkı olarak öğretmenlere tabii ki sahip çıkıyoruz. Onlar bizim eğitimcilerimiz. Kimseye onlara hakaret ettirmeyiz. Biz öğretmenlerin her zaman arkasındayız. Ne zaman olursa olsun onların yanında durmaya da devam edeceğiz. Onları bu şekilde hazırlayanlar, Kemalpaşa halkına zulüm etmeye çalışanlara bizim sözümüzdür. Kemalpaşa'da yapılanları siz biliyorsunuz. Ben içinde yaşıyorum, siz de görüyorsunuz. Değerli arkadaşlar, hastalanıyoruz, hastane yok. iki bin yirmi bir yılında, iki bin yirmi bir yılında Kemalpaşa hiçbir yatırım programında yok. Bunu ben emin ellerden almışım. Yani Artvin'den almışım bu bilgiyi. iki bin yirmi bir yılında hiç yatırım programı yok. Buraya gelen mülki amiri bununla uğraşması gerekiyor. Bir öğretmenle değil. Yürüyüş yolu yapacağız diye gidip orada araçları taşıyıp orada bir kazı yaparak yanında fotoğraf çekilerek işte hizmet dediklerini de biliyorsunuz. Sağlık ocağında yirmi dört saat Kemalpaşa halkına hizmet edilmesi için yirmi dört saat hizmet diye validen talep ettiğim bir sağlık ocağını bile yıktırdığını biliyorsunuz. yedi yüz otuz tane öğrenciyi Serhat'ta bir bir üstüne koyduğunu da biliyorsunuz. Yani bu memlekette bu yaşadıklarımız varken orada canı pahasına bedel ödeyerek belki kiralık evi de bulamamıştır arkadaşıyla birlikte kalan bir öğretmeninizi azarlamak, hakaret etmek öğrencisinin yanında gerçekten bu makam sahibi arkadaşımızın haddini bilmesi gerekiyor. Bu haddini de Kemalpaşa halkı verecek. Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili dostlar, Biz biliriz ki bu memlekette yöneticilerin çözüm odaklı olması gerektiğini düşünüyoruz. Daha bugün, dün ve aylardır bu memlekette üniversiteler yurt bulamıyor. Üniversiteler sokakta yatıyor. Ama kalkıp bu iktidarın, bu iktidarın kaymakamı eğitimcilere dair laf edebiliyor. Üniversite öğrencilerine dair laf edebiliyorlar. Öğretmenleri sınıfta kovabiliyorlar. Ve bu, bu tür davranışlar ve bu tür tavırlar aslında iktidarın haddini bilmesi gereken bir tavırlar. Sokakta yatıyor üniversite öğrencileri. Yurt bulamıyorlar, ev bulamıyorlar. Ama kalkıp bu memleketi yönetenler ki yönetemiyorlar da yıllardır ve biz şunu söylüyoruz. Kemalpaşa Kaymakamı'nın derhal istifa etmesi lazım.
Aynen.
Tanımıyoruz. Ve Kemalpaşa Kaymakamı bu tavrıyla, bu hareketleriyle Kemalpaşa halkıyla birlikte olamaz ve Kemalpaşa'da Kemalpaşa halkıyla birlikte de yaşayamaz diye düşünüyorum. Çözüm bulamayanlar, sorunları çözemeyenler gidip iktidarın, iktidarın koltuğuna, iktidara yanaşarak öğretmenlere, öğrencilere hakaret ediyorlar. Bunları da kınamak lazım ve bunları da eleştirmek lazım diyorum.
Öğretmene uzanan eller kurusun. Tabii bağırsan.
Evet değerli dostlar, basın açıklamamız burada bitmiştir. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık diyorum.
Al.